Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün House Builder'dayız ve çok güzel evler açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi baya kuzeylerde İskandinav evleri geldi arkadaşlar. Modern evler falan geldi. Böyle gördüğünüz gibi işte ahşap evler geldi. Ben İskandinav evini merak ediyorum arkadaşlar. Böyle birazcık daha soğuk yalıtımı falan fıstık güzel olur. Bir şeyler öğreniriz gibime geliyor buradan. Evet. Bunu satın alalım ve bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl olacak İskandinav evi. İsveç'e hoş geldiniz. Evet. Oh, gün batımı arkadaşlar bizi pert edecek gibi, haberiniz olsun. Öf, bu ne abicim ya? Bu ne, bu ne? Kürek. Temel kazacağız arkadaşlar. Her zaman. Temel çukuru kazın 7 küçük falan filan. Arkadaşım biliyoruz dostum ya. Evet, kazık yerleri var. Ben yine arkadaşlar şöyle bir çerçevesini çizeyim evin. Aha, bir şey buldum. Oh, 75 temiz. Ortaya da açtık bir tane bak. Allah Allah, bu nasıl bir İskandinav evi ya. Arkadaşlar şöyle çat çat vuracağız. Ya manzara güzel de bak, keçiler var, koyunlar var. Of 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 of. Buradan şelale akıyor. Gördüğünüz gibi keçiler meçiler. Oh. Gayet güzel. La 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 la, fırlama oğlum, fırlama. Fırlama diyorum yani. Sen oraya geç. Abisinin sen gel. Sen oraya geç. Bakalım bir nasıl oluyor ya. Sen gel şöyle depeye git. Heh. Heh, sen gel. Ortaya direkt yol. Arkadaşlar sen gel diyeceğim de sen gelemeyeceksin gibi. Aş gel bildiğin. Hadi bakayım. Aş. Aş yavrucum. Evet arkadaşlar, bunları öyle oraya geçirmesi de mesele. Geliyor gelmiyor bilmem ne. Yavrucuğum düşme.
Bak diğer ürünleri de baga sokuyorsun. Geç şuraya ha. Ana bu ne la? Bu ne abi? İskandinav evi böyle mi olur ya?
Great!
Bu ne? Ha, aşağıdan bir şeyler toplayacağız. Bu taşları biz niye şey yaptık? Ben onu anlayamadım. Bunlar ne? Bunlar rastgele taşlar. Topla. Kaç tane lazımmış arkadaşlar? Ona bir şey buldum. Testi mesti. Arkadaşlar bir 15 tane lazımmış. Ben bayağı topladım. Bu ne? Ocak mı yaptık biz buraya? Tandır gibi bir şey oldu bu ya.
Congratulations!
Abi bu hiç hoş olmuyor bak. Bu taş olayı hiç hoş bir yere gitmiyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar ocak yaptım. Tahmin ettiğim gibi bir yapı oldu bu.
You did it!
Evet şimdi bunlar ne ki? Ana elektrik üreteceğiz buradan ha. Arkadaşlar efsane sistem yaptım ha. Çok güzel olacak arkadaşlar burası. Ama benim bildiğim İskandinav evleri böyle değil de yani daha çok böyle ahşap şey oluyor ya. Biraz daha farklı geldi bana.
You did it! Great!
Dönüyor mu? Oo, oh, oh, oh. Maşallah bak bak sistemi gör. Sistemi gör. Bayağı bir malzeme gidecek anlaşıldığı üzere. Bunlar ne ki arkadaşlar? Evet. Bu da bitmek üzere arkadaşlar. Son bir tane taş kaldı. Evet. Buraya da bir şeyler dizdir diyor. Yol gibi bir şey yapıyor, merdiven. Evet, malzememiz bitti. Taşımız bitti arkadaşlar. Aa, orada varmış. Bir stek daha varmış. Güzel. Al bakalım.
Şimdi bizden ne istiyor? Şu odunlardan istiyor. Al bakayım. Arkadaşlar yeterli ürünümüz yok. Ha, varmış. Bunlar niye böyle dağıldı acaba? Çok dağılmış ya. Yalnız bu güneş beni mahvetti ya. Güneş keşke yukarıda olsaydı. Arkadaşlar bazı şeyleri böyle bırakmam lazım. Mecbur yani. Oo gençler işimiz var. Gençler çok işimiz olacak. Bir de oturmuyor. Of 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 çok güzel. İşimiz var gençler, işimiz var. Bunlar tek tek yerleşiyormuş. İş kötü. İş kötü, iş kötü, iş kötü. Evet, başka nerede var? Şu ikisini de alalım. Dur dur dur, yürüme. Nereye gitti o ya? Of.
Evet arkadaşlar. Çatıyı bitirdik ama çatı bayağı uğraştırdı arkadaşlar ya. Bunlarla mı döşüyoruz? Arkadaşlar İskandinav evi çatısı hariç kolaymış. Ve ev çok kullanışlı değil gibi, bilmiyorum. Bakacağız. İçeride bir baca maca bir şey var. Baga girmesini zıplayarak bırakıyorum. Benzer kayalar bulunan onları kesmiş taşlar oluşturmak için kırın. Ha, buradaymış. Oy gitti. Bunları alamıyoruz. Kesilmiş taşlar için bıçakların altına bir taş koyun, makinenin her iki tarafında da taşları yerleştirebilirsiniz. Ha, bura bıçakmış. Ben de diyorum ki elektrik üreteceğiz. Ha, bunlar kesiyor. Evet arkadaşlar, 40 tane yeterlidir diye düşünüyorum. Kesme olayı yapıyormuş. O elektrik falan değilmiş ya. Evet, şimdi sıra sofit. Sofiti ayarlayın diyor. Sofit ne? Sofiti yerleştir diyor. Sofit ne arkadaşlar? Ben anlamadım bir şey.
Go ahead.
Evet, taşım var mı? Vardı zaten kesilmiş taşım biraz ama yeterli değil. Buradan arkadaşlar kesilmiş taş yapacağız birkaç parti. Bunlar şöyle atsa buralara. Ya ne yapayım abi, at. Arkadaşlar buralara falan atıyor gördüğünüz gibi. Ben de bir yandan balyozla şunu kırayım. Küt küt küt. Hop. Çünkü bayağı lazım arkadaşlar. O yüzden bol bol getiriyorum yani. Hop tamam. Atıp durmayın lan. Nerelere attınız? Şuralara mı attınız? Oh, şuralara hep atmış bak. Görüyorsunuz mu? Bu tarafa yok. Yeterli mi? Yetmez. Daha devam arkadaşlar. Bu bir tarafa anca bitirir ya. Dediğim gibi arkadaşlar bir 40 tane daha. Şu balyozla şu taşı kırsam. Evet arkadaşlar, kesme işlemi bitti. Tamam yeterli. Bu kadar yeter inşallah, bir daha bu kesme işlemi yapmayız ya. Çok sinir bozucu bir işlemmiş. Sevmedim ben bu kesme işlemini. Çok uzun iş.
You did it!
Bakacağız. Çok güzel oldu gibi arkadaşlar ev. Bu ne? Kapı kurulumu yapacağız. Vallahi arkadaşlar ben var ya bayıldım bu ev, biliyor musunuz? Ama ahşapları çok eski tip yani. Eski tip yapıyor. Kapıyı bile bakın kaç parçadan yapıyor yani.
Z şeklinde çaktı, daha sağlam olması açısından. Dışarıda da aynı şekilde Z şeklinde. Çünkü kapı kolu Z. Ha, buraya kol yaptı herhalde. Ha, buraya ayrı şekilde böyle bir kol yaptı. Arkadaşlar. Oo, çok güzel. Bunlar ne ki? Pencere desen pencereymiş. Çok şık oldu. Bu işte balıkçı evi gibi bir şey arkadaşlar ya.
Outstanding!
Yine mi ya? Arkadaşlar olay bu. Burada oturuyorsun bak şöyle o deniz kenarında. Zaten buradan açıl okyanusa balığını tut falan fıstık. Evet şimdi yine mi keseceğiz ya? Of, aynen arkadaşlar. Tamam ya. Arkadaşlar 132 tane lazım yani. Bayağı yüklü lazım yani, yüklü. Bir burayı bitirelim arkadaşlar, bakalım elimize ne geçecek. Arkadaşlar 79 tane geçti. Bu da yeterli değil tabii ki de. Şu şeyi de kıracağız mecbur.
132 lazım. Burada arkadaşlar bu bölümde satın alma diye bir şey yok. Çünkü ürünler hep şey yani el yapımı. Bu oyunda satın alma gibi bir şey bu bölümde yok yani. Hep el yapımı gördüğünüz gibi. 132 daha henüz olmadı. Bekliyoruz. Taş var mıydı ya orada başka? Yoktu. Yeterli mi? Bitti mi? Bitmedi. Kıracak taş kalmadı. Ha, burada büyük bir kaya varmış. Onu çıkarta dursun, ben bir tane daha getireyim. Bize büyük ihtimal bundan daha çok lazım olacak gibi arkadaşlar. Ana elim dolmuş. Bunları ben bir geri alayım. Şunları bir 120 taneden fazla alamıyormuşuz arkadaşlar. Aynı üründen, bu üründen. Bunları bir döşeyim hemen hızlıca.
Outstanding.
Evet. Bu da bitti arkadaşlar. Başka. Kapıyı hemen o çimlendirmeye yıllandırdık yani, anlayacağınız. Bak kapıyı üstünde çimlendiriyoruz. Burayı da aynı şekilde. Çatıda çimlendi arkadaşlar.
Perfect.
Hemen bir de merdivana dayatıp merdiven yapacağız. Merdiven yapmayacağız. Varmış zaten.
Tutacağız ve götüreceğiz çatıya bir merdiven.
Congratulations!
Aa, bitti. Süper. Kısa sürdü. Yarım saatte bitirdik arkadaşlar. 25 dakikada aşağı yukarı. Harika harika harika. Evet arkadaşlar, ev mükemmel oldu gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum yani. Bakın. Ev mük. İç kısım bu şekilde. Yani işte bir şey yok. Buraya ateşinizi yakacaksınız arkadaşlar. Şuraya yatacaksınız. Şurada da yemek falan yersin yani şurada. Bir şey yok. Balık. Durum bu. Şuradan bakıldığında falan mükemmel oluyor. İşte güneş vurmasa. Merdiven efsane zaten. Bu tarafta arkada ne varmış? İyi bir şey yok. Çimlenme olayı çok güzel oldu. Vallahi arkadaşlar ben bayağı beğendim. Yaparken de çok keyif aldım açıkçası. Şurayı da mesela ayrı bir güzel duruyor gördüğünüz gibi. Evet, durum bu arkadaşlar. Gayet güzel bir mekan oldu burası. Burada bir altın para bulduk. Oh, temiz. Etraf şöyle keşfedeyim dedim de. Aha, bir altın heykel daha buldum. Bu evi bedavaya getirdik anlayacağınız. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.